Ahtapot oltana sarıldı.
Keşke sarılacak bir ahtapotum olsa.
Aa, çok saçma bir şey buldum şu an. Merkezi tam ayağıma değmedi. Yakındı.
Tüh.
Yaklaşacağım.
Bu 1-0 öndeyim.
Hilecisin. Yine mi?
Ho. Ye! Arkamda. <laughs> Demek ki...
Demek ki bir adım ilerisi.
Gönder gelsin.
İkinci adımı atmamalıydım.
Demek ki bir adım geri. Olmuyor.
Demek ki iki adım ilerisi.
Aa, bir hile yöntemi buldum. Seyret birazdan.
Atıyor.
Olur. <laughs>
Demek ki kutuplardan basık ekvatordan şişiyiz. Oradan asla bana gelmez. Şimdi şüpheli. Şimdi de asla gelmez. Çok yakınsın. Arkama gidecek. Gör bak.
Kafamı karıştırma. Hesap yapıyorum.
Amanin 3 bölü 6 karekök 25. Üçgenin iç açılarının toplamının küpü.
Bu yakındı.
Püh! Acaba nasıl halka geçirme oynayabiliriz?
Nasıl yani?
Halkayı nerede bulabiliriz?
Ateş çemberi halkası mı?
Hayır, daha çok halka halkası gibi.
Hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım ama konuşuyorum. Bir dakika.